Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine beraberiz. İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, Yay burcu ve yükselen burcu yay olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım. Sevgili yaylar, böyle alacağınız güzel ufak paralar var. Elinize geçecek olan küçük paralar var. Sevineceksiniz bunlara. Çünkü yani hani böyle atıyorum çalışıyorsanız bu maaşınızın dışında olan bir şey sanki. Yedili bir zamanda güzel bir haber alıyorsunuz ve yol yapacaksınız. Yani bulunduğunuz yerden başka bir yere gidiyorsunuz. Bu bulunduğunuz şehirden başka bir şehir olabilir veya yurt dışı da olabilir. Sanki yedili bir zamanda böyle bir yol yapıyorsunuz. Farklı bir yere gideceksiniz. Farklı bir yerde bulunacaksınız açıkçası. Aa, ben bunu böyle mi tanımıştım? Aa, bu böyle miymiş diyeceğiniz bir olay var. Yani birinin böyle gerçek yüzünü göreceksiniz ve şaşıracaksınız. Yani sanki işte bu şimdiye kadar böyle miymiş? İşte bu bir demek ki iyi oyun oynamış, maske takmış gibi bir düşünceniz olacak. Sanki böyle bir durum var. Üç kişi bir yola gidiyorsunuz. O yolda bir yola gideceksiniz ve o yolda sanki böyle bir o gideceğiniz yolda birazcık böyle karmaşık durumlar mı var, karmaşık konular mı var ya da bir şey konuşmak için bir araya geleceksiniz bu üç kişi. Niye bu kadar sıkıntı yapıyorsunuz? Kafanızdan atamadığınız bir problem var ya da işin içinden çıkamadığınız bir konu var. Birli bir zamanda böyle kanat takıp uçacaksınız sanki. Birli bir zamanda çok sevineceksiniz. Birli bir zamanda istediğiniz bir şey gerçekleşecek ya da birli bir zamanda beklediğiniz bir haber size gelecek ama sizi o kadar mutlu edecek bir şey ki. Yani bu atıyorum sizinle ilgili olabilir, evliyseniz belki çocuklarınızla ilgili, işte torunlarınızla ilgili bir şey de olabilir. Sanki birli bir zamanda böyle bir şey var. Ruhsal olarak da böyle o kadar rahatlayacaksınız ki belki üzerinizden büyük bir yük kalkacak. Konu neyse hayatınızı, herkesin farklıdır bu. Sevineceğiniz bir haber var birli bir zamanda size ulaşacak olan.
Yine bir yol var. Sanki bu dönemde böyle çok fazla hareket var hayatınızda. Yine bir yol var. O yola tek gidiyorsunuz ama sizden önce o yola iki kişi gitmiş olacak zaten. Siz de oraya gideceksiniz. Üç kişi, bakın diğer tarafta da çıktı. Sanki böyle üç kişi, bu başka bir şey. Burada da bir üç kişi oluyorsunuz ama siz sonra oraya dahil oluyorsunuz sanki. Böyle bir durum söz konusu. M harfi birinden haber alıyorsunuz. Güzel bir haber bu. Yani bir şeyle ilgili hayatınıza sanki böyle sihirli değnek değiyor. Yani böyle bir hani olmasını istediğiniz bir şey bir anda böyle mucizevi bir şekilde gerçekleşecek, önünüze gelecek. Bir anda ama mesela bir şey istiyorsunuzdur ama hani istiyorsunuzdur sadece. Hani olmasına ihtimal belki vermiyorsunuz. Onunla ilgili bir sihirli değnek olabilir. Yani hayatınızda güzel bir değişim var. Bir şey var. Hani ışık doğuyor sanki ya. Bir böyle güzel bir gelişme olacak hayatınızda. Dediğim gibi bir bulunduğunuz ilden farklı bir ile geçmek ya da bulunduğunuz ülkeden farklı bir ülkeye geçmek. Sanki böyle bir şey çıkmış hayatınıza ya da bir tura mı katılacaksınız, bir geziye mi katılacaksınız, bir seyahate mi ne katılacaksınız? Yedili bir zamanda böyle bir şey var hayatınızda yapacağınız bir şey. Yedili bir zaman ama bu biri belki bir hani telefonla size söylenebilir. Gel şuraya gidelim denilebilir. Bu olabilir. Böyle bir şey var sanki. Bir taraftan da rakam var. 75 rakamı çıkmış. Bu bir telefon numarası da olabilir. Sizden daha uzak yolda olan, atıyorum siz İstanbul'da oturuyorsunuz, Ankara'da yaşayan biriyle bir bağınız oluşabilir. Sanki bu özel bir şeymiş gibi. Yani siz bir yay kadınıysanız farklı ilde oturan biriyle tanışabilirsiniz bir şekilde. Normalde dışarıda tesadüfen olabilir. İşte o orada yaşıyordur, siz burada yaşıyorsunuzdur ya da işte ne bileyim internetten mi böyle bir şey var ya da bir arkadaşınızın vasıtasıyla olabilir. Tesadüf tanışabilirsiniz ya da farklı ülkeden bile olabilir. Siz Türkiye'deysiniz, o atıyorum İtalya'dadır mesela. Böyle bir şey olabilir. Farklı. Yani kültür olarak da farklı. O kişi sizden yaşadığı yer olarak da farklı. Böyle biriyle bir tanışma sanki biraz daha böyle özel hayatmış gibi. Yani böyle bir aşk meşk <laughs> olayları gibi geldi. Yani hemen aşık olmaktan bahsetmiyorum. Belki öyle değil ama en azından bir tanışıp bir arkadaş olursunuz. Sonrasında farklı şeyler olabilir. Farklı bir yerde yaşayan birisi ama onu söylüyorum. E harfi birinden güzel bir haber alacaksınız.
Ama dediğim gibi birinin gerçek yüzünü göreceksiniz. Yani umursayıp umursamayacağınızı bilmiyorum ama şöyle diyeceksiniz yani, aa, bu böyle miymiş diyeceksiniz. Ah, hiç göründüğü gibi değilmiş diyeceksiniz yani. Biraz daha negatif, pardon, pozitif gördüğünüz birinin negatif özelliklerini ya da negatif hayatını öğreneceksiniz. Yani öyle bir şey. Yani bir şeylerin açığa çıkması gibi bir şey. Bu sanki daha çok yakın çevrenizden, yani böyle uzak çevrenizden birileri değil. Yani çok eski bir arkadaşınızın gerçek yüzünü öğrenebilirsiniz. İşte ailenizden birinin gerçek yüzünü ya da sakladığı bir şeyi duyabilirsiniz. Böyle bir şey yani. Çok uzun, yani çok uzak, uzun yok, çok uzak birileri değil yani. Yani yeni tanıştığının birine, aa bu böyle değilmiş falan da değil. Sanki daha eskiye dayanan bir şey var ya da işte daha aileden biri, daha böyle ne bileyim evlisinizdir, eşinizin işte kardeşleri, annesi, babası ya da işte ablanız evlidir, ablanızın eşiyle ilgili bir şey duyabilirsiniz. Adam hani böyle adam ya da kadın çok böyle aileye bağlı gibidir, şöyledir, böyledir. Onun başka bir hayatı olduğunu da öğrenebilirsiniz. O da olabilir. Yani böyle konusunu tam olarak bilmiyorum ama işte aa bu demek ki böyle biri değilmiş ya, nasıl olur böyle diye şaşıracağınız bir şey. Siz normal olumlu bir şey gibi görüyorsunuz. Paketi güzel gibi görüyorsunuz ama o içteki olaylar ya da öyle değil. Yani bir kandırılma, bir saklanan bir şeyin ortaya çıkma durumu var sevgili yaylar. Ha siz belki hani evlisinizdir, sizin böyle bir <laughs> durumunuz vardır. Herkes sizin için de bunu diyebilir. Yani bunu şey için söylemiyorum. Genel bir şey bu. Bir şeyler açığa çıkacak. Zaten o zaman da görürsünüz. Sanki bir şeyler gerçek hani takke düştü kel göründü gibi bir şey var ya, öyle bir şey. Yani hani böyle saçı varmış gibi biliyorsunuzdur ama saçı yoktur gibi bir şey. O kadar basit olsa keşke diyeceğim de bir şey var. Yani birinin böyle bir çiçek böcek canım cicim gibi olan birinin gerçekte öyle olmadığını, başka bir karanlık tarafının olduğunu öğreneceksiniz. Negatif anlamda onu söyleyebilirim sizlere sevgili yaylar. Bu arada Küçük bir para alışverişi olacak biriyle aranızda. Ya birinden borç istiyorsunuz ya da birinin size borcu varsa o borcu ödeyecek herhalde, bir gecikmiş olan bir şey varsa. Ya parayla ilgili bir tatlı bir şey var yani size gelecek olan bir şey. Veya bir ek gelir mi elde ediyorsunuz ya da destek alabilirsiniz çevrenizdeki insanlardan. Böyle bir durum var. Bir taraftan da farklı iş yerinizden ayrılıp farklı bir iş yerine geçebilirsiniz. Bir teklif gelebilir veya işte iş değişikliği yapabilirsiniz. Farklı branşa geçebilirsiniz. Atıyorum başka bir şey yapıyorsunuzdur. Hiç alakası olmayan bir yere geçebilirsiniz. Veya kendi işinizi kurmak gibi bir planınız olabilir. Bunu hayata geçirebilirsiniz. Böyle alacağınız maddi manevi desteklerle, onu söyleyebilirim. Evet, şaşıracağınız şeyler de var. Güzel şeyler de var hayatınızda olan, olacak inşallah. Umarım hep güzel şeyler yaşarsınız sevgili yaylar. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.